Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ehli beytihi tayyibin tahirin ve sahbihil muntecebin ve la udvane illa alel zalimin. Efendim, bir önceki sohbetimizde tasavvuf ile irfanın, sofi ile arifin dini algılarını, anlayışlarını ele almıştık. Ve örnek olsun diye Mevlana'nın sofi, merhum Allame-i Tabataba'i'nin ise bir arif olduğundan bahsetmiştik. Demiştik ki sufiler, örneğin Mevlana, dinin iki şey insanlara verdiğinden bahsediyor. Ya ahlak veriyor ya da maneviyat veriyor diye böyle bir iddiada bulunmuştu. Ahlak demek yani kanun demektir. Maneviyat da zaten insanı Allah'a götüren ilahi aşktır demiştik. Şimdi buradan yola çıkarak diyebiliriz ki veya demiştik ki Mevlana gibi tasavvuf erbabına göre fıkhın pek de önemi yoktur. Yani ahlaktan maksadı kanundur, kanundan da maksadı fıkıh olduğuna göre fıkhın pek de önemi yoktur demiştik. Ee, ve fıkhın peygamberin risaletiyle pek o kadar ilgisinin bulunmadığını da e, nakletmiştik. Bu sözü İmam-ı Gazali'den aldığını ve yine bu sözü İbn Haldun'un tasdik ettiğini, İmam-ı Fahrurazi'nin tasdik ettiğini de vurgulamıştık. Şimdi bu sohbetimizde arifler açısından yine dindarlık meselesini ele alacağız. Yani bir önceki sohbetimizin devamı olarak, ikinci bölümü olarak bir tür bu meseleyi ele alıp incelemeye çalışacağız. Ee, Arifler derler ki, daha doğrusu tasavvuf erbabı derler ki, e, insanların diğer canlı yaratıklardan farklı olarak iki boyutlu yaşamı vardır. Yani insanlar e, bir bu taraftaki hayata sahip olan varlıklardır. Bir de öteki tarafa, yani ahiret tarafına sahip olan varlıklardır. Oysa ki melekler böyle değildir. Yani melekler cennete, cehenneme gitmek için, Ölen, ölüm ötesine geçen, diğer hayata intikal eden varlıklar değildirler. Rivayetlere göre meleklerin ölümü kıyametle birlikte gerçekleşecektir. Ya görevlerinin sona erdiği şeklinde onların ölümü tahakkuk bulacaktır ya da latif olan bedenlerinden ruh alınarak onların ölümleri tahakkuk bulmuş olacaktır. Hayvanlar da öyle. Hayvanlar da cennete, cehenneme gitmek için ölümü gerçekleştiren varlıklar değildirler. Yani onlar da insanlar gibi ölümü tadıyorlar, ölümü gerçekleştiriyorlar. Fakat öteki hayata geçiş yapmak için ölümü gerçekleştirmiyorlar. Çünkü onların bir sorumlulukları yoktur. Yani cennet, cehennem diye hayvanlarla ilgili öteki hayatta bir durum söz konusu değildir. Bundan dolayı ne meleklere ne de hayvanlara peygamber gönderilmemiş, kitaplar indirilmemiş. Çünkü bu tarafın hayatıyla ilgili bir hayata sahiptirler. Fakat insanların iki boyutlu hayatları olması hasebiyle, yani maddi alem, dünyevi alemdeki hayatın dışında bir de uhrevi hayat boyutu, boyutuna sahip olmaları hasebiyle Allahu Azze ve Celle onlara peygamberler göndermiş, kitaplar indirmiştir. Ee, arifler, diğer bir tabirle sofiler derler ki, eğer insanın ölüm ötesinde o hayatta, e, o hayata sahip olmadıkları takdirde onlara da hayvanlar ve melekler gibi peygamberlerin gelmesi ve kitapların indirilmesi söz konusu değildir. Bunun için fıkıh dünyevi boyutla ilgili meseledir. Yani kanunun dünyada insanlara lazım olduğunu görüyoruz. Fakat ahiret hayatında öteki tarafta kanuna, yani fıkha hiç de ihtiyaç yoktur. O tarafta ihtiyaç olan şey maneviyattır, aşktır. İnsana Allah'a götüren, bağlayan o tür manevi boyutlardır. Ee, buradan hareketle arifler derler ki, insanın bir önceki sohbette de arz etmiş olduğumuz gibi mukallit olan insanların dinden kazanımları milli kimlikleridir. Yani mukallit olan insana dinin verdiği, dünya tarafında dinin verdiği şey milli kimliktir ve mukallitler taklit etmeleri hasebiyle bir millet bayrağını ellerinde tutuyorlar. Ve örneğin Hristiyan milleti, Yahudi milleti, Müslüman milleti derken bakıyoruz ki taklitçilik e, bu dünya hayatında insanlara bir milli kimlik kazandırıyor ve o milli kimlikle hayatlarını sona erdirmeye gayret gösteriyorlar. Oysa ki muhakkikler, yani arifler, hakikatin peşinde koşan insanlar bu tür milli kimliklerin, milli bayrakları yüceltmenin peşinde değildirler. Onların dinden aldıkları şey düşüncedir, tahkiktir, tahakkuktur. Yani onlar da aynen Resuller gibi miraçlara sahiptirler, yükselişlere sahiptirler. Onlar da peygamberler gibi e, dağ uçuşları e, ve miraç çıkışları gerçekleştiriyorlar. Bunu gerçekleştirmelerinin sebebi de muhakkik olmaları, yani e, suyu kaynağından içmeleri, direktmen Allahu Azze ve Celle ile irtibat içerisine girmeleridir. Ama mukallitler onun bunun sözüyle, onun bunun demesiyle hareket etmelerinden dolayı ne peygamberler gibi miraca sahip oluyor, dağ uçuşları gerçekleştirebiliyorlar, ne de hakiki aşktan, ilahi muhabbetten e, nasiplenmiş oluyorlar. Nitekim Mevlana'nın bu konuyla ilgili bir sözünü burada açıklamak istiyorum. Diyor ki kulağım imanı işitti, mest oldu. Yani sem'i iman dediğimiz kulak vasıtasıyla, söz vasıtasıyla elde edilen imandan bahsediyor. Kulağım imanı işitti, mest oldu. Fakat gözüm ki arzum olan imanımın şeklini gördü. Yani basari imanı tarif ederken basari imanla görerek, araştırarak, tahkik ederek elde ettiği o imanla duyarak elde ettiği imanın e, tarifini yaparken, yaparken diyor ki gözümle gördüğüm iman ise e, imanımın şeklini gördü. Yani daha doğrusu Mevlana imanı burada ikiye bölüyor. Kulaktan elde edilen iman, bir de göz ile müşahede edilen iman. Ee, ses sınıfından ve duyularak elde edilen iman, şekil sınıfından ve görme yani müşahede yoluyla elde edilen iman diye burada imanı ikiye bölüyor. Ve diyor ki ben o genelin imanını biliyorum. Yani kulak yoluyla duyarak elde ettikleri imanı ben biliyorum. Yahudilerdir, Hristiyanlardır, Budistlerdir, Müslümanların mukallitleridir. Ben bunların tümünün elde ettikleri imanını biliyorum. Bunların imanı avami bir imandır. Oysa ki gözle görülen iman, yüksek derecede uçuş yapan özel kulların, hassenin imanıdır diyor. Nitekim Hazreti İbrahim'e örnek veriyor. Hazreti İbrahim kulağıyla imanı duymuştu. Allah'ın varlığını, hikmetini, kuvvetini, kudretini müşahede etmişti. Fakat bununla yetinmiyordu ve gözüyle de bu iman hakikatına şahit olmak istiyordu. Dolayısıyla Rabbi erini keyfe tuhyil muta. Rabbim bana ölüyü nasıl dirilttiğini göster diye bir talepte bulundu. Allahu Azze ve Celle efelem tu'min, iman etmiyor musun? Gale bela velakin liyatmainne kalbi. Evet, kulaklarımla duyduklarıma iman ediyorum. Fakat kalbim mutmain olmuyor. Kalbimin mutmain olması için mutlaka gözümle bunu görmem gerekir diye böyle bir talepte bulunuyor. Ve bu misallardan yola, yola çıkarak diyor ki işte iman her ne kadar kulakla elde edilmiş olsa da bu avamın imanıdır. Ama gözle görünen şuhudi iman dediğimiz tahkiki iman ancak insanın kalbini mutmain edebiliyor. Dolayısıyla Mevlana gibi ta- tasavvuf erbabının e, iki imandan, iman e, şeklinden bahsettiğine şahit oluyoruz. Bir kısmı kulakla elde edilen imandır, diğer kısmı ise gözle elde edilen imandır. Birisine sem'i iman denilir, diğerine basari iman denilir. Ben burada Şems-i Tebrizi'nin de bir e, durumunu aktarıp öyle sözlerimi bitirmek istiyorum. E, Şems-i Tebrizi diyor ki, ben bir mecliste oturmuştum. Baktım bütün alimler haddeseni falan, haddesene falan, falan filandan hadis nakletti, falan filandan, hep böyle falan filandan falan filandan diyerek otuz kişiye kadar bir sözün nakilcisinin olduğuna şahit oldum.
Ve orada ayağa kalktım, bağırdım diyor onlara, dedim ki siz neden hiç haddeseni kalbi en Rabbi, kalbim Rabbimden falan şeyi hadis ediyor, falan şeyi bana naklediyor diye söylemiyorsunuz. Yani kalbin Rab'den bir şeyi nakledebilmesi için kalbin mutlaka o şeye şahit olması gerekir. Onu tahkiki iman olarak elde etmesi gerekir. İşte bu tür imana sahip olanlar, yani tahkik ile e, imanı elde edip ve Rab, kalbim Rabbimden bana bunları naklediyor diyebilecek bir seviyeye bir insanın e, gelmesi onun arif olduğunun, muhakkik olduğunun bir göstergesidir. Ama kulak yoluyla, duyma yoluyla e, elbette ki yine iman gerçekleştiriliyor. Fakat bunlar hiçbir zaman e, şuhudi iman, tahkiki imanın yerini alması mümkün değildir. Böylece e, ariflerin imanla ilgili değerlendirmelerinin ikinci bölümünü de burada özet bir şekilde tamamlamış olduk. Fakat bunu da arz edeyim ki merhum Tabatabai bu tür sofuların, tasavvuf erbabının e, sözünü kabul etmekle birlikte mutlaka bu tahkiki imanın yanında akli verilerden, felsefeden de istifade edilmesi gerektiğini söylüyor. Sözlerimi burada bitiriyor. Hepinize saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.